Selam arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün Sprunked oynayacağız. Şimdiye kadar update olan şeyleri göstereceğim. Bir sesleri değişik olanları. Birincisi kral bir şey işte, ne bileyim o. Bu var. Bunun sesi değişti. 20 nokta yani 2.0 update'inde ve red de değişti. Veya işte şöyle bir şey. Ve buket de değişti. Eskiden şöyle saçma sapan gürültü sesi iğrenç olduğum için o yüzden update yaptılar. Onu da yaptılar. Şimdi başka update de var Venda'da. Birazcık ey diyor. Ve Mr. Chewy geldi yeni. Ve bu var. Bu. Dur, sesi kontrol edelim. Bunun sesi çok güzel ama en sevdiğim bu karakter. Veya şu. Şimdi başlayalım. Hadi müzik yapmaya. Lan. İkinci sesi yapalım. İkinci ses yapalım.
Evet. Böyle okey. Şimdi üçüncü ses. Evet. Şimdi ekstra karakterleri deneyelim. Kastı lan. Abi, sesi beğenmişsinizdir. Bu update karanlık update'i de yapacağım. O yüzden yarın o yayınlanacak. Hadi görüşürüz. Bye. Bye.